Murat Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Bir gayrimenkul ve yatırım uzmanı olarak içinde bulunduğumuz günleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
İzmir'de yaşayan biri olarak bu afet ve yangın olayları konusunda çok büyük üzüntü duyduğumu belirtmek isterim. Bu konuda zarar gören herkese geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bu dönem çok uzun değil. 5 ya da 6 yıl önce pandemi nedeniyle insanların kırsalı, daha izole bir hayatı tercih ettiği bir dönemin 180 derece tersi bir şekilde şu anda karşımıza çıkmış durumda. Kırsalda yaşamanın can ve mal güvenliği risklerini şu anda fazlasıyla görüyoruz. O dönemde de bunun tam tersi, onun izole konforunu yaşıyorduk. Benim her zaman belirttiğim şöyle bir şey var. Barınma ihtiyacı insanların her zaman talep ettiği bir şey olarak karşımızda olacak. Ekonomide yorumlanan arz talep dengesi mantığındaki süreç şu anda arzın az olduğu gibi görünmekle beraber özellikle barınma ihtiyacında ertelenmiş bir arz talebidir. Bu benim düşüncem ama biz bunu 2018 döneminde de yaşadık. Önümüzdeki dönemde de o arza karşılık gören, onu finanse eden bir sistemin hızlı bir şekilde gerçekleşmesi durumunda bugünden iyi ki bu yatırımı yaptım, iyi ki bu tercihi yaptım döneminin hatırlanacağını çok net olarak söyleyebilirim. Özet olarak içinde bulunduğumuz yaz döneminde bu tip afet olaylarının tekrarlanmaması dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.